Hayvanlara bakmadığımızdan değil. Aslında yanılmamızın bir nedeniydi hayvanlarımızın ölmesi. Hadi sizlere bir de şu şekilde göstereyim Harikalar Diyarı'nı. Bazı arkadaşlar için tavuklarımızın ölmesi tamamen tiyatrodan ibaret zaten. Hayvanlarım sırf kümesler pis diye ölüyorlar. Her ay iki kez temizlediğimiz kümeslerimiz burada. Pürmüz yardımıyla dezenfektan ediliyor. Yani yakarak dezenfektan. En kesin çözümüyle. Mevsim geçişlerinde tavuklarımızın bu tüyleri bugün aldığım zaman yarın tekrar aynı yerde tüy görmeme ihtimaliniz çok düşük. Çünkü tüy dökme mevsiminde hayvanlarımız tüy değiştirir. Her gün temizlik yapmadığımızı, tüyleri temizlemediğimizi nereden biliyorsunuz? Sırf sizlere göstermiyorum diye hayvanlarıma bakmıyorum zannetmeyin. Her gün üç saat, dört saatimizi kümesimizde ayırarak hayvanlarımızın kişisel bakımlarını yapıyoruz. Bazı arkadaşlar da yalan attığımı söylüyor. O yüzden hasta olan hayvanlarımıza iğne yapıyorum. Sırf video çekmek için her sabah yedide uyanıp gelip hasta hayvanlarımıza günlük ilaçlarını veriyorum. Sırf tavuklarımız hasta olsun diye de sürekli destek ürünleri alıp aylık olarak her gün uygulama yapıyoruz. Hı hı. Sırf onun için. Tavuklarım neden öldü? Titanyum. Bazı arkadaşlar için ben sürekli yalan atıyorum. Marka ismi verince reklam yapmış oluyorum.
Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, merhabalar. Şu an videonun sonuna geldik. Bu videoyu aslında çekmemdeki temel amaç şuydu. Harikalar Diyarı'nın yanlış tanınması. Çok değerli eleştirilere, abilerime, kardeşlerime her zaman cevap vermeye çalışıyorum ve dikkate alıyorum eleştirilerinizi. Çok teşekkür ediyorum. Sırf Harikalar Diyarı'nı düşünüp beni eleştirdiğiniz için. Çünkü eleştirilere de açığım. Her şeyi bilemeyiz. Yanlışlar yapabiliriz. Doğruları öğrenebilmek için zaten önce yanlışı yapmak zorundayız. Tecrübe için, hayatın devamlılığı için. Bu her zaman kesin bir kural. Bu videoyu yapmamdaki asıl neden şuydu arkadaşlar. Harikalar Diyarı'nı görmeniz. Çok uzun zamandır geçen de değerli bir abimiz aşağıya yorum düşmüş. Okudum kendisinin yorumunu. Çok güzel bir şekilde şunu ifade etmiş. Çok fazla ölüm videosu geldiği için artık Harikalar Diyarı'nın biraz daha güvensiz bir ortam oluşturduğunu söylemiş. Ve kendisi de bu konuda çok haklı. Ben bunu hiç fark etmemiştim. Ama ölüm videolarını paylaşmamdaki tek sebep şuydu. Geçen yıl ben kendimce bir karar aldım. Dedim ki bir daha hayvan ölürse kimseyle paylaşmayacağım. Sırf kümes hayvancılığı yapan arkadaşları veya da yapmak isteyen arkadaşları bu işten soğutmamak içindi. Ama sonradan sizlerin tepkisiyle neden o hayvan kayboldu, nerede abi? Öbür hayvana ne oldu? Kaybolmuş ortadan. Halbuki ölen hayvanlarımı paylaşmıyordum. O yüzden videoda bazen kaybolan hayvanların farkına varıyor. Sürekli bana çek lütfen, göster lütfen, biz de öğrenelim lütfen diye söylediğiniz için ben de bu yıl bölümleri çekmeyi düşündüm ve çektim. Siz istediğiniz diye. Ama şunu söyleyeyim, biraz çok abarttık herhalde. <laughs> Şimdi çok fazla hayvan olduğu için ister istemez burada bir hiyerarşi var. Yani bir düzen var. Birazcık ölürken birazcık artacak. Alttan gelen bir nesil üretim yapıyoruz biz arkadaşlar. Üretim yaptıkça ölümler de olacak. Aynı biz insanlar gibi. Bütün hayvanları kurtaramayız. Sadece yanlışlarımız olur. Geçen videomda yemden dolayı öldüğünü söylüyorum vurgu yaparak. Veterinerler eşliğinde. Değerli tecrübeli insanlar eşliğinde. Bir de ben bu işe ilk defa başlamadım. Değerli kardeşlerim, yıllardır yapıyorum. Ben bu camianın içindeyim. Kaç? dört yıldır bu işi yapıyorum. Bu yıl sürekli kullandığımız bir yemin bozulması sebebiyle hayvanlarda oluşan büyük sıkıntıları tespit ettiğimiz bir yıl. Ve bu tespiti de sizlerle paylaştım. Ancak gördüm ki beni tanımayan ve yeni aramıza katılan abonelerimiz için yanlış örnek olabilecek, teşkil edebilecek yorumlar gördüm. Harikalar Diyarı hızlı bir şekilde devam ediyor. Sağlıklı kümesleriyle, sağlıklı hayvanlarıyla hiç durmadan devam ediyor. Sadece geçen yıl on tane hayvanımız öldüyse bu yıl yirmi hayvanımız öldü. Bu kadar fazla değildi. Yani aşırı bir de ölüm de yok arkadaşlar. Yıldan bahsediyorum. Bunu da unutmayın. Biz elimizden geldiğince iyi bakmaya baş çalışıyoruz. Eripad demiş. Değerli kardeşlerim, Eripad gerçekten iyi bir marka. Şunu da değinmek istiyorum. Harikalar Diyarı'nda reklamını yaptığım Markasını verdiğim her ürün reklam değil. Ben kullanıp da memnun kaldığım bir ürünü sizlere önermek aslında benim görevim. Haksız mıyım? Ama ben bunu yaptığım zaman bazı, bazı arkadaşlarımız da bu bir reklam, insanları kandırıyorsun amblemiyle bana hemen bir vurgu yaptı. Halbuki beni tanıyan çok iyi bilir ki tanıyan da çok var aranızda. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben reklam yapılması gereken ürün reklam yaparım. Eripad'ın herhangi bir sponsorluğu yok bende. Eripad'ın satıcısı benim zaten. Anladınız mı arkadaşlar? Eripad'ı ben satıyorum. Ancak bakın ciddi söylüyorum. Eripad dediğimiz madde, altlık şimdiye kadar tavuk camiasına kazandırılmış en büyük değerlerden birisi. Şu an çok büyük çiftlikler, kümesler hepsi Eripad. Suyu, nemi her şeyi çekiyor. Kokuyu tamamen yok. Biti pireyi uzaklaştırıyor, haşerelerden koruyor kümes. Bu kadar güzel bir ürünün ben sizlere reklamını yapmazsam şayet, siz nereden bileceksiniz Eripad'ı? Nereden temin edeceksiniz? Kümesinizi nasıl kullanıp hayvanlarınızın sağlığını koruyacaksınız? Ve bu bir reklam oluyor ben yap. Ben sizlere bu yıl bir söz verdim. Geçmiş aylarda. Dedim ki bundan sonra bir reklam olunca sizlere söyleyeceğim. Bakın yine söz veriyorum. Bir reklam filmi çektiğim zaman sizlere söylüyorum arkadaşlar. Bu bir sponsorludur veya da bunun sponsorluğunda çekiyorum diye artık sizlere belirtiyorum. Yani bileceksiniz reklamlı bir video yaptığım zaman. Ve şunu da söyleyeyim, reklam yaptığım hiçbir marka da kötü değil. Benim reklamını yaptığım bütün ürünleri kendi web sitemde bulabilirsiniz. Hiçbir denemediğim ürünün reklamını yapmıyor, siteme koymuyor, satışını da yapmıyorum arkadaşlar. Bunun da bilincinde olun, haberiniz olsun. <laughs> Kendinize de çok mekan bakın arkadaşlar. İnşallah bu videoda faydalı olmuşumdur. Mesela en son bir destek ürünü kullanıyorum ben aylardır. Halen daha deneme aşamasında, hemen getiriyorum. Bu ürün kuşlar için üretilmiş. Sindirim sistemini düzenleyici, bir şekilde sindirim sistemini daha iyi çalışması için, enzimlenmesi için ve belli başlı vitaminlerle dolu doğal ilaç diyebilirim. Sularına katılıyor. Bir litre suya bir çay kaşığı gibisinden. Bunun da satışını yapıyorum internette. Ama kümesimde kullanıyorum ve memnunum arkadaşlar. Şu an mesela bunu gösterdiğim için reklam yapmış olmuyorum. Bu ürünü ben sizlere, sizler de kullanıp faydalanasınız diye gösteriyorum. Lütfen. Çok değerli yorumlarınızı yine bekliyorum. Çok seviyorum sizleri. Harikalar Diyarı'na şöyle bir güzel bir şekilde gezdik bugün. Bütün hayvanlarımı sizlerle paylaştım. Bütün hayvanlarımın güzel neşelerini, tatlılıklarını gördünüz. Çok şükür hayvanlarım çok iyi. Yemi de değiştirdik zaten. Biliyorsunuz hangi yemleri kullandığımı artık. Yeni yemlerden de karışımlar da yapıyorum artık. Öbür kümesler için karışım da yapıyorum. Hatta büyük bir çalışmaya da imza atacağım. Büyük bir projem de var arkadaşlar. Sırf bu tavuklarımız için doğal bir yem girişimindeyim. İnşallah bakalım nasip kısmet olursa yapmaya çalışacağım. Yani ben hayvanlarımın sağlığı için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Tek ricam, lütfen hayvan sevgimi sınamayın arkadaşlar. Bana çünkü bazen çok ağır hithamlarda bulunan, bulunuluyor. Biliyorum dikkat almamalıyım, cevap vermemeliyim. Zaten alıp da cevap da vermiyorum. Ama yanlış tanınmak da istemiyorum. O yüzden lütfen, ben hayvanları çok seviyorum arkadaşlar. Bu kadar hayvanı sevmesem ben her sabah kalkıp da iki yüz tane hayvana bak. Beklerim, kedilerim, Tavuklarım, kuşlarım, aylık bunların maliyetini biliyor musun? Temizlik konusuna gelelim. Biz aylık iki kez temizlik yapıyoruz. Ortamda gördüğünüz tüy tamamıyla hayvanların tüy dökme mevsimi olduğu için her gün dırmıkla çeksem de yine sabaha kadar tekrar birikiyor. Yani emin olun zaten temizlik yapıyor. Ve şunu da söylemek ve dipnot geçmek istiyorum. Biraz kümesin pis durmasının sebebi dağınık görünmesinden. Çünkü çarpma serpme kümeslerimiz var. E bunu da zamanla yapabiliriz. Maddiyat çok önemli arkadaşlar. Siz oradan görüyorsunuz da o kadar fazla para da kazanmıyor. Ama elimizden geleni yapıyoruz. Diğer kümesi de söyleyeyim. Yeni bir kümes ortamı oluşturuyoruz. Onlar da geçici. Biz tam profesyonel bir kümes yapacağız zaten. Ama za vakti zamanını bekliyor. Pandemide şimdi biz onu dikersek öyle büyük bir kümes belki de batar gideriz. Yani kaldıramay- kaldıramayacağımız yükün altına girmemek için emin adımlarla ve yavaş adımlarla ilerliyoruz. Neden ben Eripad kullanıyorum? Çünkü bu gördüğünüz hayvanlar Eripat'ın ne kadar sağlıklı bir ürün olduğuna dair canlı kanıtıdır. Bu hayvanlarımız yavruluğundan gelişimin sürecinde bile şu vakte gelene dek altlarında sürekli Eripat'ı eksik etmediğimiz bir kafes. Yani gelişimi boyunca sürü içerisinde küçükten büyüğe aylık olana dek hiç altlarından Eripat'ı eksik etmediğimiz tek kümes bu kısım. Cüce koşinlerin kısmı. Ve bir kez bile, tek bir kez bile bu sürüden bir tane hasta hayvan almadık arkadaşlar. Çünkü neden? Dediğim gibi sadece bu kümeste çok sıkı fıkı bir şekilde Eripad kullanıldı. Küçüklüğünden büyüklüğüne. Oyna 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 oyna. Gel bakayım sen buraya. <laughs> Gel bakayım sen buraya. Hiçbir umurumda değil. Yeter ki yüreğimdeki bu sevgi daim olsun. Yeter ki bu sevgimi sizlerle paylaşabileyim. Teşekkür ediyorum. Bu arada lütfen videolar, bu videomuzdan alınganlık yapmayın. Abilerim ellerinizden öperim. Kardeşlerim gözlerinizden öperim. Çok teşekkür ediyorum. Her zaman eleştirilerinizi açığım. Yalnız beni tanımadan, etmeden, kamera arkasında neler olup bittiğini bilmeden yorum atmayın. <laughs> Yalnız yerim. Ben Dadaşam Harikalar Diyarı'nın Erzurum'un Uzundere ilçesinde yaşıyorum. Yeni gelen abonelerimize hoş geldin diyorum. Eski abonelerimizin canını yerem. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.
And a step and with the girls be handy. Father and I went down to camp along with Captain Gooding.